Anksiyete ile ilgili çok soru var. Anksiyete açıkçası şöyle. Eğer ki yükselen burcunuzla ay burcunuz aynıysa, aynı burçtaysa özellikle o insanlara çok yoğun bir şekilde anksiyete, böyle çarpıntı ya da işte çeşitli duygusal iniş çıkışlar olabiliyor. Niye? Kendilerini çok yalnızlaştırıyorlar. Kendilerini çok yalnızlaştırınca enerjileri özellikle etkileniyor. Diğer insanlarla duygu akışı, o enerji bağı, normal bağ kuramıyorlar ve onun üstüne gerginlik kendini gösteriyor. En yoğunlukta. Birinci evde güneş olanlarda da aynı şey var. Birinci evde kuzey düğüm olanlarda da yine aynı şey, böyle bir durum var. Baktığımız zaman burçların içinde tabii ki de koç çok agresif. Hani yengeç birazcık duygusal iniş çıkışlı. Balıkta da kendinde var ama yengeçte özellikle çok daha fazla var. Bunun yanında bir taraftan baktığımız zaman her burcun kendine göre bazı şeyleri vardır ama terazilerde tabii ki de kararsızlık verebiliyor. Bazı durumlarla ilgili o onları yorabiliyor. Ama en böyle şey sert ve hani o anksiyetesini daha yoğun bir şekilde gösteren koçlar. Koçlar da şu dönem zor bir dönemden geçiyor. Satürn onları bir öğreti sürecinden geçiyor. O yüzden bol bol duygularınızı, düşüncelerinizi, farkındalığınızı temizlemeye, kendinizi daha iyi bir noktaya götürmeye odaklanın. Onunla birlikte çok daha iyi olabilir her şey.